Ah, al benden de o kadar.
Farklı bir şey bulmalıyız. Daha önce hiç yapmadığımız bir şey.
Ah. Ah.
Hı?
Hı? Oh. Hayrola çocuklar? Ne bu haliniz?
Of. Çok sıkıldık Rüstem abi.
Dur su getireyim.
Yapacak hiçbir şey bulamıyorum.
Eskiden sinemayla ilgilenirdim. Onunla alakalı alet, edevat, kostüm falan var.
Al anneciğim.
Sinemacı mı?
Evet, öyle.
Abi bize verir misin onları? Hem gerekirse biz dağıtırız.
He?
Size mi? Ne yapacaksınız ki?
Evet, ne yapacağız?
Tabii ki film çekeceğiz.
Yumurta ve peynir yiyoruz.
Ha. Hayri, kamera ve kaseti getirdin mi?
Evet, yumurta ve peynir yiyoruz. Bana bak anne.
Hayri, kamera, kaset kaç kere söyledik?
Hı?
Hı?
Hop. Hoppa.
Heh, ne güzel, bir sürü bulmuşsunuz.
Suyumuzu da içebiliriz.
Bu kadar kumaş ve kağıdı ne yapacaksınız?
Film çekeceğiz, film.
Ham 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 ham.
Hayri, kamera diyorum, kaset diyorum.
Hı?
He? He?
Taze patates soğan!
Aferin.
Taze patates soğan!
Eskici bununla mı bağırır?
<laughs> Bu aletle ne eskici bağırır ne de patates satılır. Bununla komut verilir.
Canım.
Ne komutu?
Kamera ve kaset nerede Hayriciğim? Efendim? Duyamadım. Ha?
He? Bu aleti yanımızdan ayırmasak iyi olacak.
Al aşkım.
Müjdemi isterim. Basri amca bahçesini kullanmamıza izin verdi.
Hayret. Nasıl oldu da izin verdi?
Hadi meyve de vereceğim sana.
Verir tabii. O bizi çok seviyor. Evet doğru. Onu sürekli kızdırdığınız için bunu anlamıyorsunuz.
Helal.
Film seti de tamam. Peki anlatın bakalım ne filmiymiş bu?
Al su iç annem. Al suyu.
Bir uzay serüveni.
Amansız bir takip.
Denizlerin altındaki gizem.
Al su iç oğlum.
Çöl fırtınasından kaçış.
Doğanın koruyucuları.
Macera tutkunları.
<laughs> Bu film değil, türlü yemeği.
Al al al. Hadi meyve de vereceğim şimdi sana. Elma vereyim mi oğluma?
Evet, bu konuların hepsi birbirinden farklı.
Muhallebi yapayım mı azıcık da?
Öyle demeyin. Müthiş bir film olacak.
Hem de nasıl?
Peki filmin adı ne?
Hmm.
Ha?
Rafadan Tayfa.
Bitti zaten. Bitti ki.
He? Rafadan mı? Yanlış olmadı mı?
Ay aman.
Al aşkım.
Kafadan diyecektim. Biraz acıktım da rafadan çıktı.
Bitti annem, bitti bitti. Bir tane kaşık kaldı.
Dur dur. Rafadan daha güzel oldu. Daha çarpıcı.
Hele.
Çarpıcı isim bulmak benim işim.
Bu son. Bu da son.
Kamil, ip hazır mı?
Aferin.
Hazır.
Hale, yıldızları dizdin mi?
Al suyunu iç annem.
Evet, hepsi sıralandı.
Teşekkür ederim.
Hayri, kamerayı ayarladın mı?
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
<laughs> Allah Allah Allah.
Buyurun. Hop.
Çok güzel. Her şey tamam görünüyor. Başlayabiliriz.
Bitti anneciğim.
Kamera, motor.
Rafadan Tayfa uzay sahnesi.
Hop.
Açıcık da meyve yapayım oğluma şimdi. Ağzı tatlansın.
Rafadan bir, durumun nedir? Merkez, kayıp astronotu görüyorum.
Al otur, geliyorum ben.
Kurtarma işlemi hemen başlasın.